Ee, Sevda Kota benim e, Bursa'dan katılıyorum. Ee, sponsorum Bildan Şen benim bu ürünlerle tanışmama vesile oldu. Bir gün e, bana tavsiye ettikten sonra ben hayır dedim herkes gibi. Bir gün tartıya çıktığımda o kiloyu gördüğümde ben nereye gidiyorum diye kendime sorduğumda Bildan e, sponsorumu arayıp ben bu ürünleri kullanmak istiyorum. Bir eksiklerim var. Ee, kullanmak istiyorum ve başladım Van ürünlerine. E, Birçok sonuçlarım var. 139.5'den 109.5'e kadar şu an kilo vermiş oldu ve bundan sonra tekrar yapacağım. E, ben sıvı kaybı Heyecanlıyım <laughs> <laughs> kusura bakmayın. E, sıvı taygon vardı ve e, bu işi ve ürünleri e, tanımam için e, tanıtım sunumlarını izlerken e, benim çocukluk çocuklukta yaşadığım işitme e, engeli olduğundan dolayı e, işitme cihazı takılacak 5 yıl sonra e, ve e, bir sunumda eee onmedya'nın e, ne kadar güçlü olabileceğini öğrendim ve şu an taktım. Bir hafta e, bilemedim bir haftadır e, bir haftadan bir haftadan sonra ben sol kulağımı duymaya başladım ve çok güzel çok mutlu oldum. So